Merhaba dostlar. Gene yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu videoda da sizlere Tesla'nın eğlenceli ve gizli özelliklerini, bazıları eğlenceli, direkt menüden girebildiğimiz, bazıları da gizli özellikler. Bunları sizlere göstereyim dedim. Şimdiden iyi seyirler. Burada ekrandan böyle normal menü tuşu var. Bu menü tuşuna bastığımız zaman böyle ve basık tuttuğumuz zaman burada bir yanıp sönme oluyor ve "Thank you for your feedback" diyor. Yani geri bildirim için teşekkür ederim diyor. Öğrendiğim kadarıyla Tesla'ya geri bildirim, hata raporları falan geri bildirim için kullanılan bir şey. Ve şuradan sizlere yeni ikinci bir özelliği göstereyim hemen. Buradan böyle girdiğimiz zaman üzerine direkt ismini değiştirebiliyoruz. Burada da bir gizli şey var. Eğlenceli bir özellik. Hayatın Anlamı diye bir yazarın bir kitabı var ve hatta bunun ben bir filmine de baktım. İşte bir süper bilgisayara bir soru veriyorlar. Hayatın anlamını bize ver diye. O da yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca düşünüyor ve sonunda 42 çıkarıyor. 42 de bizim Konya'nın plaka numarası olduğu için benim için ekstra heyecanlı geliyor tabii ki. 42 yazdığımız zaman burada hayatın anlamının uzay ve her şey olduğu anlamına gelen bir yazı çıkıyor. Life, the Universe and Everything yazıyor burada. Ve buna tekrar tıkladığımız zaman ve bu ismi yazdığımız zaman da tekrar save'a bastığımızda saklaya tekrar 42 rakamını alıyoruz burada. Yani 42 yazdığımızda o yazıyı yazdığımızda da 42 alıyoruz. Bu da böyle eğlenceli bir özellik. Aynı ismi değiştirmeye burada T logosundan da böyle girebiliyoruz. Bir de arkadaşlar buradaki eğlenceli özelliklerden bunu eskiden buraya da yazabiliyorduk. Şimdi bu bazı eğlenceli özellikler direkt Toy Box'a geldi. Normalde şu T logosuna basık tuttuğumuz zaman servis elemanlarının girebileceği bir kod yeri geliyor. Buradaki kodu ben bilmiyorum. Çok araştırmadım ama burada ekstra ayarlara giriliyor aslında. Ben hiç merak etmedim aslında. Bunu bir araştırır. Bunun da videosunu yaparım. Mesela normalde araba dans edebiliyor biliyorsunuz Model X. Buraya Model X Mass yazdığımız zaman direkt buradan da dans etmeye girebiliyoruz. Bunu size göstereceğim sonra. Ve hatta şunu da göstereyim. 07, yani denizaltı modu. Şöyle basık tutacaktık. Şöyle gene basık tutuyoruz. Ve giriş kodunu girin diyor. Buraya mesela 007 yazdığımızda James Bond, gördüğünüz gibi şimdi süspansiyona girdiğim zaman, amortisörlere girdiğim zaman Lotus Esprit 01'de herhalde, yanlış hatırlamıyorum. SR01'de herhalde. Lotus'un James Bond'un kullandığı eski yıllarda ilk James Bond serilerinden yanlış hatırlamıyorsam kullandığı suda da gidebilen denizaltısı çıkıyor. Böyle gördüğünüz gibi buralarda tekerler içeriye çekilmiş. Denizaltı çıkıyor ve burada denizaltındaki derinlik ayarlarını normal tabii ki amortisörleri gene ayarlıyoruz ama burada bir eğlenceli bir özellik çıkıyor gene. Bu da böyle arkadaşlar. Burada ayrıca emisyon kontrol var. Tabii bu araba fosil bir araç değil ama işte eğlenceli olsun diye. Emisyon kontrola girdiğimiz zaman böyle direkt sinyalleri yaktığımızda Araba gaz sesi çıkarabiliyor. Böyle ayrıca buradan farklı şeyler seçebiliyoruz. Bu da şaka yapmak için ve komiklik yapmak için çok güzel bir seçenek. Bunu hem müşterilere hem de yakın akrabalarıma çok yaptım. Hatta yemin içen <laughs> vallahi ben yapmadım diyenler de oldu. Buraya da girdiğimiz zaman Romance, Romantik mod, böyle bastığımız zaman arabanın içerisinde şömine yakabiliyoruz. Böyle şömine yanıyor. Koltuk ısıtması da açılıyor. Koltuk ısıtmasını çok sevmiyorum ama bunu isterseniz telefondan arabanın aplikasyonuna girerek kapatabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi şömine yanıyor. Müzik de çalıyor aslında. Çift tıkladığımızda da şömineden çıkıyoruz. Gene bir eğlenceli uygulama. Böyle burada gördüğünüz gibi işte resim yapma özelliği var. Şu anda kırmızıyı seçtim. Şöyle bir abone ol yazayım dedim. Zaten meraklılar abone oluyordur. Böyle şöyle yapalım. Bu da böyle arkadaşlar. Buradan silebiliyoruz. Ya da direkt silgiye de alabiliyoruz. Böyle silebiliyoruz. Direkt komple de silebiliyoruz. Bu eğlenceli özellik de böyle buradan da böyle çıkıyoruz. Ve tekrar Toybox'a girecek olursak gene Mars'a bastığımız zaman Mars'ta araba hareket ediyormuş gibi navigasyon haritasını komple Mars yüzeyini gösterecek bir şekilde şey yapıyor. Böyle gördüğünüz gibi araba ve üzerinde uzay aracı. Biz uzay aracı olarak gözüküyoruz Mars'ın üzerinde. Bu da böyle. Gene Santa mod var. Santa mod da böyle açtığımız zaman burada kar yağıyor. Bunu yolda göstereyim sizlere. Bunu böyle açtığımız zaman gördüğünüz gibi Noel Baba'nın arabası haline geldi. Yolda giderken de kar yağıyor.
Out of all the reindeers, you know you're the mastermind.
Sinyalleri yaktığımızda da böyle oluyor. Drive'a basayım sizlere. Böyle yolda da kar yağıyor. Yola çıkmadan sizlere göstermiş oldum bunu da. Yolda kar yağıyor olarak gösteriyor. Kamp modunu aldığım zaman şu anda kamp modunda, yani arabanın içerisinde uyuyabiliyoruz. Kamp modunda %20 bataryamız kalasıya kadar arabanın içerisini sıcak, istediğimiz sıcaklıkta, buradan ayarladığım sıcaklıkta tutuyor ve içerisinde uyuyoruz. Kamp yapabiliyoruz. Böyle bir özellik de var. Burada 10 dakika beklemem gerekiyor. Şimdi 10 dakika bekleyeceğim. Ekranda çıkan animasyonu size göstereceğim. Kamp modunda 10 dakika bekledim ve gördüğünüz gibi böyle kampta odun ateşinde kamp yapıyormuşuz gibi bir video yayınlanıyor ekranda. Burada bir tane köpek animasyonu var. Bilmiyorum biliyor muydunuz ama Cybertruck'ın lansmanından önce bu kamp modu gelmişti ve lansmandan önce aslında bize burada da bir easter egg, yani bir eğlenceli bir şey vermişler. Gizli özellik ya da artık ne diyebiliriz bilmiyorum. Şurada fark ediyor musunuz bilmiyorum ama arka tarafta Cybertruck'ın şöyle sizlere şey olmadan gösterebilirsem. Evet, şöyle gözüküyor herhalde. Gördüğünüz gibi silüeti burada var. Ön tarafını böyle dümdüz bir şekilde, köşeli bir şekilde Cybertruck'ı burada görebiliyoruz. Şöyle biraz ekran ışığını açarsam herhalde siz de görüyorsunuzdur. Şöyle daha rahat gözüktü. Arka tarafta ağaçların arasında duruyor. Oraya yerleştirmişler. Ve Cybertruck lansmanından sonra bunu görenler medyaya çıkarttılar tabii ki. Ama kimse herhalde fark etmemişti. Burada bir araba gözüküyor. Cybertruck bu olabilir diye. Şimdi de yeni ve Model S ve X'in yeni çıkacak makyajlanmış hallerini sağda solda bakıyorum böyle şeylerde, aralara falan bir yerlere gizlemişler mi diye ama daha hala göremedim. Böyle arkadaşlar, bu özelliği de hiç yoktan sizlere göstermiş oldum. Şu anda araba kamp modunda böyle gözüküyor gördüğünüz gibi video ortada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi Santa modda devam ediyor araba. Böyle sinyal yaktığım zaman falan gene çanlar çalıyor. Şimdi sizlere Rainbow modu açacağım. Aslında buraya girmeme gerek yok ama şuradan gene de Toybox'tan sizlere göstereyim. Şöyle 4 sefer autopilotu kolunu çektiğimiz zaman 3 sefer çektim. Ha, 4 sefer çekmişim. Gördüğünüz gibi burada şöyle biraz ışığı da açayım. Gökkuşağı modlarıyla üzerinde gittiğimiz yolun animasyonu gökkuşağı renklerine bürünüyor. Şu anda autopilotta da araba aynı zamanda. Burada da gösteriyor zaten. Ve More Cowbell diye bir müzik çalıyor. Bu da bir zamanlar Amerika'da bayağı popüler olmuş diye duymuştum. Bu özellik de böyle. Gene araba böyle şarjdayken ve kitlememiz lazım arabayı. Kitledim şu anda. Kilitliyken ve şarj olurken buradaki tuşa böyle 10 kere bastığımız zaman ardı ardına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir kere fazla bastım herhalde. Gördüğünüz gibi oldu. Bir iki sefer denemem gerekti. Böyle gökkuşağı renklerinde farklı farklı renklerde eğlenceli olarak böyle yanıyor. Bu da Tesla mühendisleri sadece araba üretmeyle değil, böyle biraz saçma sapan şeylerle de uğraşıyorlar. Yani biraz eğlenceli ama gerekli mi? Gerekli değil aslında. Bu da böyle hiç yoktan sizlere göstereyim dedim arkadaşlar.
Şu tuşa araba kilitliyken normalde 10 kere basıyoruz ama ben 2-3 sefer denemem gerekti. Evet, gördüğünüz gibi şu anda 121 kilometrede arabanın şarj seviyesi. Burada yukarıda yeşil yanan şarj indikatörüne tıklıyoruz. İki sefer tıklıyoruz, iki sefer üst üste tıklıyoruz böyle. Bir sefer tıklayınca da oluyormuş. İki sefer zannediyordum. İşte burada reaktörde yeteri kadar yakıt olup olmadığını kontrol edin. Ona dikkat edin diyor. Ve ya'ya basıyoruz. Yani evet diyoruz. Gördüğünüz gibi 1.21 gigawatt plütonyumdan dolayı böyle bir eğlenceli bir şey var. 1.21 gigawatt enerjimiz oldu. Bu da gerçekten <laughs> eğlenceli bir şey. Arabanın rengi de griye döndü. McLaren gibi oldu yani. Geleceğe Dönüş filmine atıf yaptıkları için. Bu 1.21 gigawatt olmasının da bir sebebi var ama onu hatırlamıyorum. O da Geleceğe Dönüş filminden alınma. Driftstoff Kamrer yani enerji yükleme ala yerleri gibi şey. 300 R yazıyor artık, bu bilmiyorum ne. Klimaya girelim. Klimada bir şey yok. Kontroller. Burada da bir şey yok. İngilizce yapsaydım belki daha iyi olurdu. Servisi de gördüğünüz gibi 5 Kasım 1955'te saat 06'da, sabah 06'da yani. Şu anda 21'deyiz. Tam 34 sene var. İyiymiş o da. Arabanın kilometresi 53.208 oldu. Şey bile değişti yani. Sket burada mesela arabanın şasi numarasında Sket'in ismini yazmışlar. Versiyonu da bir farklı yazıyor. 1985 43 751. Evet, 1985 herhalde filmin yayınlandığı ya da yapım tarihi. Burada da gördüğünüz gibi Model X P88D yazıyor. Bayağı eğlenceli bir uygulama. 1600 S Asura Amerika'da bir yer herhalde. Bu da kesin o filmle ilgilidir. Bu eğlenceli uygulaması da böyle arkadaşlar. 121 kilometrede 1.21 gigawatt olarak gösterip böyle bir eğlenceli şey yapıyor. Buradan Toybox'a girip böyle Model X Mass Show'da ışık şovunu da böyle açabiliyoruz. Start the Show. Burada T logosuna bastığımız zaman, Model X Mass yazdığımız zaman K'ye bastığımızda oradan da açabiliyoruz. Ama buradan böyle bastığımızda çıkıyoruz. Kapıları kapatıyoruz. Böyle dışarıya çıktığımız zaman kumandaya bir kere bastığımızda bu şovu da başlatıyor. Gördüğünüz gibi camların hepsini indiriyor. Böyle. Biraz karanlık olmasını bekledim. Biraz daha ışıkların rahat görünmesi için. Şimdi başlayacak. Burası da Kristiansand sahili. Kapıları açıyor.
Şimdi ön kapılar açılacak. Gitmek üzere. Böyle de kapatıyor. Evet dostlar, gördüğünüz gibi eğlenceli özellikler ve gizli özellikler bunlarla ibaret. Aslında daha fazla gizli özellikler var. Wikipedia'ya girdiğimiz zaman bazı Model 3 için ayrı, Model S için ayrı, işte Tesla'nın çalışanlarının gösterildiği falan bazı diğer gizli özellikler var. Onlarda ayrıntıya girmedim, denemedim de işte bazı kodlar yazıyoruz gene o yukarıdaki giriş kodunun olduğu yerde T logosunda. Sizler bildikleriniz varsa, benim söylemediklerim varsa yorumlara yazarsanız merak ediyorum. Ben de öğrenmiş olurum. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim.